O da neydi öyle? Her neyse, bugün harika bir gün olacak.
Gece gibi güzel, gün gibi ışıl ışıl. Gözlerine bakınca nefesini keser. Hanımefendi, o bir hanımefendi. Tıpkı bir melek gibi görünüyor. Hanımefendi, o bir hanımefendi. O kediciye sanki vurulmuş gibiyim ben. O benim. Evet hanımefendi.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Rica ederiz.
Ne zaman istersen.
Bugün hayatımın en güzel günüydü. Ha, hı, ha.
Tiner'le dövüşmeye ne dersiniz?
Aa, hayır hayır. Karate bir kendini koruma yöntemidir çocuklar.
Bu öğrendiğimiz sanatı kötüye kullanırsak okulumuzun şerefine leke süreriz.
Bir daha yapsanıza.
Pekala, bir tane daha. Hayranlarımız için. Ya.
Harika.
<laughs> Şuna bakın. <laughs>
Hadi çocuklar, gidiyoruz.
Bir saniye anne.
Hadi sabahtan beri buradayız.
Evet, acele.
Hadi.
Hey, sakin ol ufaklık. Kendine çok fazla baskın yapıyorsun.
Hayatımda bir kez olsun güzel bir okul fotoğrafımın olmasını istemem çok mu fazla?
Hadi ama o kadar da kötü ol.
Dışarıdaki hayata hazır olduğumuzu sanmıyorum.
Neden öyle diyorsun?
Çünkü doğruca disiplin odasına koşuyoruz.
Öyle uzun zamandır buradayız ki özgürlüğün tadını unuttuk.
Hadi dönelim.
Hayır, hayır. O ayının kadına ne yaptığını gördün mü?
Aklımı başıma getirdi.
Gidelim buradan.
Bizi de al.
Ha, hiç sanmıyorum.
Dostum hadi lütfen.
Disiplin için fazla tatlıyız.
Umrumda değil.
Lütfen, lütfen. Yalvarıyorum lütfen.
Oh! Oh!
Hayır. Olamaz. Olamaz. Hayır, yayılıyor. Yayılıyor.
Aa, gerçekten işe yarıyor.
Kızlar bana da bulaştırın lütfen. Ah, çiçek çocuk belli.
Ah, kalbim o kadar kırık ki gidiyorum, gidiyorum. Ah, bu benim sonum. Ah, kalbim. Kalbim, işte sonum geldi. Ah, kalbim.
Lütfen yaratık iyileşsin. O sadece sevilmek istiyordu.
Kokunu alabiliyorum.
Evet ben de. Biraz gaz kokuyor.
Kaç! Atla!
Aa!
Ah, ah, kusura bakma, yanlış zamanlama. Chris Morris. Ah!
Bence burada zamanımızı boşa harcıyoruz.
Ah!
Oh,
Ah! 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 Yakaladım seni.
Süper gizli, çok güçlü, gizemli, kimse tarafından bilinmeyen örgüt toplantısı buluşmasına hepiniz şey, hoş geldiniz.
Hem müdür Brown'u görmeniz gerekirdi. Karnı çok ağrıyormuş. Sonra Bay Small bana merhaba dedi ama doğrusu o sırada koç dikkatimi dağıtmıştı. Çünkü boru tamiratı yapıyordu. Ama öykünün en ilginç kısmı sonuydu. Çünkü anlatacak bir şeyim olsun diye bütün bunları siz ayarladınız. Demek ki biz arkadaşız. Gerçek bir öykü. Bu harika.